Kıymetli kardeşlerim, biliyoruz ki dünya bir imtihan yurdudur. Hayatın içinde adaletsizlikler, haksızlıklar ve zulümler her zaman olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Ancak bizler müminler olarak bu tür hadiseler karşısında nasıl bir duruş sergilememiz gerektiğini Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamber Efendimizin, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, sünnetinden öğreniriz. Allah Teala bizlere adaleti emrediyor. Şüphesiz Allah adaleti, iyiliği ve yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve azgınlığı yasaklar. Düşünesiniz diye size öğüt veriyor. Nahl Suresi doksan. Adalet, yalnızca mahkemelerde arayacağımız bir şey değildir. Evimizde, işimizde, komşularımıza karşı, hatta kendi nefsimize karşı dahi adil olmalıyız. Çünkü adalet, yalnızca haklıya hakkını vermek değil, aynı zamanda kalplerimize sabrı, metaneti ve tevekkülü yerleştirmektir. Zulüm karşısında susmak da bir tercihtir ama zulme karşı HakkıSöylemek müminin görevidir. Ancak bunu yaparken öfkeye kapılmadan, kin ve nefret duygularına teslim olmadan hikmetle hareket etmek esastır. PeygamberEfendimiz, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, buyuruyor ki, zulme sessiz kalan dilsiz şeytandır. Bu nedenle haksızlık karşısında susmamak, en azından bir mazlumun yükünü hafifletmek için dua etmek gerekir. Çünkü dualar bizim en güçlü silahımızdır. Rabbimiz haksızlığa uğrayan kullarının duasını geri çevirmez. Gelin hep birlikte şu duayı edelim. Allah'ım, bize adaletin ve hakkaniyetin hakim olduğu bir toplum nasip et. Kalplerimize sabır, gönüllerimize ferahlık ver. Bize hikmetli sözler söylemeyi ve doğrulukla şahitlik etmeyi nasip eyle. Zulme uğrayanlara yardım et, zalimleri ıslah et ya da onların şerrinden bizleri muhafaza eyle. Sen her şeyi bilen, her şeye gücü yetensin. Unutmayalım ki hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Ne zulüm ebedidir ne de mazlumun gözyaşı yerde kalır. AllahınAdaleti er ya da geç tecelli eder. Bizler sabırla ve tevekkülle Rabbimize yönelmeli, kötülüğe kötülükle değil, iyilikle karşılık vermeli, hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden olmalıyız. Allah hepimize hayırlı, adil ve huzurlu bir hayat nasip etsin. Amin.